Çocuklarda en sık görülen konuşma bozuklukları kekemelik, artikülasyon bozukluğu ve gecikmiş konuşmadır. Artikülasyon bozukluğu, konuşma seslerinin çıkartılış yeri, biçimi, hızı ve zamanlamasının hatalı üretimidir. Kekemelik bir akıcı konuşma bozukluğudur. Konuşma akışının ya da ritminin kesintilerle ya da engellerle bozulmasıdır. Gecikmiş konuşmada ise çocuğun konuşmasının kendi yaşından beklenenden geride olması veya yavaş gelişme göstermesidir. Konuşması gecikmiş çocukların yaşıtlarına göre kelime hazneleri yetersizdir. Cümle kurmada güçlükleri vardır. İsteklerini sözcüklerle anlatmak yerine işaret, jest ve mimiklerle gösterirler. Ayrı kalmak ve kendi başlarına oynamak isterler. Kendilerini ifade edemediklerinden daha çabuk ağlama, bağırma, oyuncak atma ve dağıtma gibi hırçın hareketler gösterebilirler. Bahsettiğim tüm bu konuşma bozukluklarının zamanında tanımlanarak uygun eğitim ve terapiyle kısmen veya tamamen ortadan kalkması mümkündür. Anne ve babalara önerim, çocuklarınızın televizyon, bilgisayar ve akıllı telefonlar gibi teknolojik aletlerle günde yarım saatten fazla vakit geçirmelerini engelleyiniz. Çocuklarınızı en geç üç yaş civarında bakıcısı olsa bile yaşıtları ile vakit geçirmesi açısından kreşe gönderiniz. Sorumluluk duygusu açısından ayakkabısını kendi giymesi, yatağını kendisinin toplaması, dişlerini kendisinin fırçalaması ve ellerini kendisinin yıkamasına tam yapamasa bile izin veriniz. El becerileri açısından hamur oyunları, yapboz, Lego gibi oyunlar oynamasını sağlayınız. Çocuğunuzun beslenme ve uyku düzenini sağlayınız. Çocuğunuzla işaret ve mimik kullanmadan sözel iletişim kurup bol bol kitap okuyun ve en önemlisi onlarla kaliteli ve sevgi dolu zaman geçiriniz.